Bir taksimetremiz var. İlk açılışta on iki lirayla açılıyor. Daha sonra her gittiği kilometre için beş lira ücret yazılıyor. Kilometresini x diyelim. Her gittiği kilometre için beş x, beş x, beş x, beşer beşer artacak. Ve bizim Ömer'in iki yüz lirası var. O zaman bu gideceğimiz yerde ödeyeceğimiz bu para iki yüz liradan küçük veya buna eşit olmalıdır diyoruz. Soruda kartonlarımız üst üste koyuluyor ve bu üst üste koyulan kartonlar için en az mavi kartonun görünen kısmının alanının en az ve en fazla olduğu durumları bulacağız. Hangisinin üste koyulduğunu bilmiyoruz. O zaman ikisi de üst kısma gelebilir yorumunu yapabiliriz. Mavi kartonu getirelim, sarı kartonun üstüne koyalım. Mavi kartondan hiçbir yerden bir görüntü eksikliği olmayacaktır. O zaman en fazla seksen olabilir. Hatta seksene de eşit olabilir bu haliyle. Bir diğer durumda sarı kartonu götürüp mavi kartonun üzerine koymuş gibi davranabiliriz. Şöyle bir alan kaplamış olsun. Buna göre de buranın altı, buranın beş olduğu, yani alanının otuz olduğu bir kısım mavi kartondan eksilecek. Mavi kartonun alanı seksendi. otuzluk kısmı eksiltirsek elli olur. Yani bu kısım elli ile seksen arasında bir şeyler de olacaktır. Kolilerimiz var. Kolimizin bir tanesi yerden yirmi santimetre yükseklikteymiş. Yüksekliği yirmi santimetre kadarmış. Bu da yirmi santimetre kadardır. O zaman bu A noktasının ikinci kolinin üzerinde olduğunu biliyorsak kesinlikle yirmi santim yukarıdadır diyebiliriz. Ve kesinlikle kırk santimden aşağıdadır yorumunu yapabiliriz. Bu hizalarda olamayacağına göre, bu doğruların üzerinde olamayacağına göre eşitlik olmadan yirmi ile kırk arasındadır diyeceğiz. Bir arabamız var. Arabadan farlar aydınlatma yapıyor. Kısa farlar yirmi beş metreye kadar, uzun farlar da yüz metreye kadar bir aydınlatma yapıyormuş. Buna göre biz soruyu çözmek için şuna ihtiyacımız var. Sadece, daha doğrusu bizden şu isteniyor. Sadece uzun farların gördüğü kısım isteniyor. Ne kadarlıktır diye sormuyoruz. Mesela bunu bir aralık olarak istiyorsa bizden yirmi beş metreden itibaren başlıyor yüz metreye kadar. Ama yirmi beşinci metre hem kısa hem de uzun farlar olduğu için eşitlik almıyoruz. Ama yüz metrede sadece uzun far olduğu için eşitlik alıyoruz. Cevap Bursa'dır.
Kapasitesi yüz yirmi litre olan bir depomuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yüz yirmi litrelik depo sekiz parçayla gösteriliyor. sekizi böldük, kırk, on beş. Yani buradaki her bir kare on beş litreyi temsil ediyor. Buna göre bu şekilde şu ikisi arasında kaldığını görüyoruz. Doluluk oranını. bir, iki, üç, dört, beş, altı. doksan kesin. doksanla yüz beş arasında bir yerde kalmış diyebiliriz. doksanı geçtiği için doksan küçüktür x, o da küçüktür yüz beş olacaktır. Sorumuzda dört özdeş camımız var ve bu dört özdeş camla ilgili hareketli camların ok yönünde otuz santimetre açıldığını biliyoruz. Buradaki metreyi, uzunluğumuzun metresini santimetre cinsine çevirelim. O zaman her bir camımız elli santimetre uzunluğunda olmuş olacak. elli santimetre uzunluğunda yaptıktan sonra bu ikisi arasındaki A ve B noktaları arasındaki en uzak mesafe elli santimetredir diyebileceğiz. O zaman A ve B şıklarımız elendi. Peki kapının tamamen açıldığını düşünürsek otuz santimetre açılabildiğini soruda bize söylemiş. Bu ikisi arasındaki A noktası buraya gelmiş olacak. İkisi arasındaki mesafe yirmi santimetrelik mesafe olmuş olabilir. Soruda bize bir tekerlek verilmiş. Tekerlek, tekerleğin yanak genişliğinin on santimetre olduğu, jant takılı kısmının ise çevresinin uzunluğunun bir tam onda sekiz metre olduğu söylenmiş. Hemen bunu bir santimetreye çevirelim. yüz seksen santimetre olduğu belirlenmiş. Bu yüz seksen santimetreye göre biz jantın çapını bulabiliriz. Çok rahatlıkla bulabiliriz hem de. Neydi formülümüz? iki çarpı pi çarpı r idi. Çem, dairenin çevresi ya da çemberin çevresi. iki çarpı pi'yi üç vermiş. üç aldık. Yarıçapı arıyoruz zaten. Cevap yüz seksen olacakmış. R'mizi buradan otuz olarak bulduk. Yarıçapımız otuzmuş. Burası da otuz. O zaman çapımızı altmış olarak değerlendireceğiz. Şimdi A noktası en iyi ihtimalle en alt seviyeye yakın burada olabilir. Lastiğin bu kısmı da on santimetreymiş. O zaman en alt seviye on santimetre. Ama on santimetreye de eşit olabilir. Gelelim ikinci bir duruma. A buradaki kısımların hepsinde olabilir, olabilir, olabilir. En zirve seviye burasıdır A noktası için. A noktasının bu zirve seviyesinde de bu hizalar arasında olabilir. Maviyle çizelim, daha net gözükür diye umuyorum. Bu hizalar arasında olabilir. O zaman otuz, otuz, altmış, on da burada var, yetmiş. Demek ki A noktası en yüksekte yetmiş seviyesinde olabilirmiş. Bize ayrıt uzunluğu ile ilgili bilgiler verilmiş. Buranın üç santimetre olduğu soruda söylenmiş. otuz beş santimetrede sehpanın yerden yüksekliği var. Burası toplamda otuz sekiz santimetre. Ve şunu yorumlayabiliriz. Bu masaya değmediği için bu yükseklik masanın otuz sekizden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Eşit de olabilir. İkinci durum için şekil ikideki gibi düşünürsek burada dikey olarak koyulamamış. Yani yedi santimlik bir yükseklik buraya sığmamış. otuz beş santimlik aşağıdan bir kısım var. yedi santimlik de yukarıdan var. O zaman bu masanın uzunluğu, yüksekliği kırk ikiden küçük olması lazım. kırk ikiye eşit olsaydı evet değebilir gibi düşünebilirdik. Düz dururdu ama sığmadığı için biz küçük olduğunu söylemek durumundayız. Bu soruda üç arkadaş oyun oynuyorlar ve oyunda kırmızı çizgiye en yakın taşı fırlatan oyunu kazanıyor. Oyunda Özge'nin kırmızı çizgiye attığında uzaklık sekiz santimetre olarak söylenmiş. Birazcık daha uzaktan çizeyim. Özge kırmızıyla çizdi. Özge ya buraya attı ya buraya attı. Ne kadar, ne kadar uzakla attığını bilmiyoruz. Ya orada ya orada. Ama şunu biliyoruz. Buradaki uzaklığı sekiz santimetre. Başlangıç noktasının uzaklığı da doksan iki santimetre olacak haliyle. İkinci durumda yani Sinan'ın taş attığında bu kısım kırmızı çizgiye uzaklığı iki santimetre kadar olacak. Ya burada ya burada. Yani buranın iki olduğunu söyleyebiliriz. Yani başlangıç çizgisinin uzaklığının doksan sekiz santimetre kadar olduğunu söyleyebiliriz. Ya da şöyle yazalım. doksan sekiz ya da yüz iki olduğunu söyleyebiliriz. Hemen Özge için de yazalım. Yazmayı unutmuştuk. yüz sekiz olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi Burada Kenan öyle bir atış yapacak ki yaptığı atış bu çizgiler arasında olacak. Ya burada ya da burada olacak. Yani yüz iki ile yüz sekiz arasında ya ya da doksan iki ile doksan sekiz arasında olacak. Bu da şıklarda Bursa şıkkında var. Soruda filmi izleyen bir seyircinin yaşını gösteren eşitsizlik hangisidir? Bize on yaşından küçüklerin izlememesi gerektiğini söylemiş. O zaman on yaşından küçükler izlemeyecek. İzleyen diye sormuş. on yaşında olabilir ama on yaşından küçük olamaz. Anlayacağız.